Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok pratik bir kahvaltılık tarifiyle geldim. Evinizde kendinizin yaptığı yufka ekmekleriniz varsa veya marketlerde böyle paketli satılan yufka ekmeklerden de alabilirsiniz. Yufka ekmekle börek yapacağız. Nasıl yapmışım hemen tarife başlıyorum. Şöyle marketten aldığım kuru ekmek yufkalarını hafifçe suyla ıslatıyorum. 3 tane ıslatacağım. Çok fazla orta kısmına su vurmamaya dikkat edin. Hemen hamurlaşabilir. Şöyle bir bezin içerisinde bir 5-10 dakika bekleteceğim. Kendi kendine yumuşayacak. Evet. Hemen bakın ne çok su vurduk ne az su vurduk. Çok güzel bir şekilde ekmeklerimiz, yufkalarımız ıslandı. Hemen şöyle böreğimi yapmaya başlıyorum. Şöyle 24 santimetrelik çapında bir tavamı, tabanı birazcık kalın bir tava kullanırsanız daha iyi olacaktır. Tabanını hafifçe sıvı yağ ile yağlıyorum. İsterseniz tereyağı kullanabilirsiniz. Tereyağınız varsa çok daha lezzetli olacak. Şimdi ilk yufkamı tabanını açıyorum. Şöyle birazcık sıkıştırıyorum orta kısmına doğru ki bombeleri olsun. Çok fazla dümdüz olmasın. Diğer ikinci yufkayı ikiye bölüyorum. Bölmeden önce hafifçe yine sıvı yağ ile yağlayacağız orta kısmını. İkiye böldüğüm yufkamın yarım parçasını şöyle orta kısmına yerleştiriyorum. Yine katlar vererek yerleştiriyorum. Sığmayan kısımlarını şu şekilde parçalayabilirsiniz. Koyduğum yufkanın üzerine de birazcık sıvı yağ gezdireceğim. Diğer yarısını da parça parça yine aynı şekilde yerleştiriyorum. Daha fazla yufka da kullanabilirsiniz. Daha en hızlı şekilde yapılacak şekilde ölçü veriyorum. Orta kısmına birazcık kaşar peyniri rendeleyip serpiyorum. Son yufkamı da yine iki parçaya bölüp ikisini de yerleştiriyorum. Yerleştirirken her katı hafifçe sıvı yağ gezdiriyorum. Dediğim gibi tereyağı varsa tereyağı da eritip gezdirebilirsiniz. Kalan kısımlarını şöyle üst kapağını kapatıyorum.
Birazcık bastırıyorum elimle düzelsin diye ocağımın altını açıyorum. Ve 3-4 dakika sonra şu şekilde orta dereceli kısık ateşte kızartıyorum. Ateşiniz çok harlı, çok açık olmayacak arkadaşlar. Çünkü o zaman yufkanızın tabanı yanar. İç kısmında kaşar peynirleri erimez. Tekrar diğer tarafında 2-2,5 dakika kadar kızartıyorum ve böreğimiz hazır. Gördüğünüz gibi son derece pratik ve kolay bir börek. Hazır yufka almanıza hiç gerek yok. Evinizde bu yufkalardan varsa çok güzel börekler yapabilirsiniz. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Gözleme tadında güzel bir kahvaltılık oldu. Hemen dilimliyorum. Ve şöyle bir tanesini alıp göstereyim. Bakın ne ince ne çok kalın, arası kaşar peynirli çok güzel, lezzetli bir börek. Mutlaka deneyin diyorum. Bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.